Okulumuzun lobisinde bulunan bannerlardan birinde Sugata Mitra'ya ait şöyle bir söz vardı. Bugünlerde eğitim sisteminin bozulduğunu söylemek çok moda haline geldi. Halbuki bozulan bir şey yok. Her şey mükemmel bir şekilde yapılandırılmış halde eskisi gibi duruyor. Sadece artık bu sisteme ihtiyacımız kalmadı, o kadar. Yani son kullanma tarihi geçti. Biz de buna benzer sözleri birçok kez hocalarımızdan duyduk, dinledik. Ama bu söz gerçekten çok doğru. Biz burada sizlerin eğitim rüyaları veya hayaller olarak bahsettiğiniz fikirlerin veya yorumların asıl öznesi olan öğrenciler olarak bulunuyoruz. Bu kısa sunumun içerisinde de bizlerin gözünde bizi ve bizden sonraki nesilleri yetiştirecek olan eğitimcilerin nasıl olması gerektiğine dair olan tecrübelerimizi paylaşacağız. Zamane çocukları olan bizler için bizlere uygun öğrenme ortamları ve fırsatları yeniden tanımlanmalı. Yani eğitim işinde daha fazla söz sahibi olmalıyız. Herkesin kendi görevini alması ve yapabileceği sorumluluğu yapması gerekiyor. Sosyal medyayı ve teknolojiyi daha çok kullandığımız dersler hepimizi teşvik ediyor. Ayrıca bu tip dersler hem eğlence hem özgürlük ihtiyacımızı karşılıyor. Bu şekilde dersler ayrı bir zevkli oluyor.
Bizler artık daha fazla dinlenilmeye, daha fazla güvenilmeye ihtiyaç duyuyoruz. Daha fazla kendimizi ifade etmeye ortam sunan ortamlar istiyoruz. Biz okulda TED Talks konseptinin sınıf versiyonu olan Mad Talks adlı bir platform oluşturduk. Planını, projesini yaptık, dekorumuzu oluşturduk. Bizler burada her hafta kendimize ait fikirleri ve araştırmaları 2 dakika gibi kısa bir süre içerisinde dinleyicilerle paylaşıyoruz. Burada farklı sınıf düzeylerinden arkadaşlarımızla ve farklı branşlardan öğretmenlerimizle de birlikte bulunuyoruz. Ayrıca bu platformda yaptığımız konuşmaları sosyal medya kanalıyla tüm dünya ile de paylaşıyoruz. Mad Talks faaliyetleriyle kendimizi en iyi ve en etkili şekilde ifade edebilmenin özgürlüğünü yakalıyor, düşünmenin, hayal etmenin zevkini yaşıyoruz. Öğretmenimiz bizi bu etkinliğe hazırlarken TED Talks'u referans gösterip şöyle diyordu. Belki bir gün siz de TED Talks konuşmacısı olacaksınız. Benim için bir rüya olan TED Talks sahnesine çıkmak işte bu Mad Talks sayesinde oldu. Ben bu güzel rüyanın gerçekleştiği anı şu an yaşıyorum ve yaymaya değer fikirlere sahip olmak için çalışmaya devam edeceğim.
Öğretmenimiz bizimle tanıştığı zamanlarda artık klasik öğretmenliğin bittiğini söylemişti. Zaman içinde bize verdiği sorumluluklarla da bunu daha iyi anladık. Ben de bunu tamamlıyorum. Artık klasik öğretmenlik bitmiştir. Klasik öğrencilik de bitmiştir. Öğretmenimiz bizi kendisine bağımlı kılmaktan hoşlanmıyor ve yaptığımız işlerin iyi ya da kötü yetersiz olduğunu bizim fark etmemizi sağlıyor. Biz kendi öğrenmemizi kendimizin kontrol etmesini savunuyoruz. Uyguladığımız Flipped Classroom modeliyle bizim için sınıf kavramı artık tedavülden kalkmış durumda. Bunun yerine öğrenme alanı tabirini kullanıyoruz. Öğrenmek istediğimiz her yeri sınıfımız olarak kullanıyoruz. Teknolojinin keyfini çıkarıyoruz. Tablet ya da akıllı cep telefonlarımızdan dersi takip edebiliyor, quizler yapabiliyor ve videolar üzerinden tartışmalara katılabiliyoruz. Okul veya okul dışı ortamlarında birbirinden zengin uygulamalar yapıyoruz. Bence bu model daha yaygın hale getirilmeli. Yaptığımız her şeyi öğretmenimiz anında sosyal medyada paylaşıyor. Birçok önemli platformda hakkımızda yapılan haberleri gördükçe çok seviniyoruz. Bu bizi çok mutlu ediyor.
Artık şunu biliyoruz ki 21. yüzyılda dünya büyük bir değişim geçiriyor. Eskinin o kalıplaşmış sistemleri gidiyor, yerini daha katılımcı, daha paylaşımcı ortamlara bırakıyor. Bizim başarılı öğrenciler olmamızın arkasında öğretmenimizin bize duyduğu büyük bir güven var. O bizimle çalışıyor, bize bir çalışma arkadaşı gibi davranıyor. Projeleri, yapılacakları birlikte tasarlıyoruz, bizi işin içine katıyor. Bununla birlikte grupla öğrenme veya öğrenciler olarak birbirimizden öğrenme prensibini iyice hayata geçirdik. Örneğin bizim dijital teknolojileri de aktif olarak kullandığımız haber toplantısı adında her hafta yaptığımız bir etkinliğimiz var. Bu aynı zamanda dünyanın en büyük eğitim teknolojileri konferansı olan ISTE Conference'a Türkiye'den kabul edilen tek proje. Haber toplantısı ülkemizde ve dünyada gelişen hadiselere duyarsız olmadığımızı gösterdiğimiz bir etkinlik. Az önce de söyledim ya, bunların arkasında öğretmenimizin bize duyduğu büyük güven var diye. Mesela bu etkinlik için öğretmenimizin belirlediği slogan bunun en açık kanıtı diye düşünüyorum. Burada da kendisinden ziyade bizim konuşmamızı tercih ve teşvik etmesi de sanırım alkışa değer.
Teşekkürler Esra. Şunu fark ettim, ben çocuklardan daha heyecanlıyım. <laughs> Ben de son olarak her eğitimci gibi tabii ki ben de bir rüyaya sahibim. Bir öğretmen olarak benim de rüyam Burada filizlenen bir çınarın sağlamca kök saldığını görmek ve yeşerecek filizin bütün eğitim camiasını kuşatacağı ve bir dalında Şeyh Edebali'nin nasihatleri, bir dalında Sultan Süleyman'ın adaleti, bir dalında Fatih Sultan Mehmet'in cesareti, bir dalında savaş meydanında kendisinden aman dileyen esir komutana misafirperverlik ve ikram gösteren Sultan Alparslan'ın merhameti, bir dalında bilim ve sanat adamlarına sarayında yer veren Gazneli Mahmut'un inceliği, bir dalında Mustafa Kemal gibi eşi ve benzeri bulunmayan bir komutanın ileri görüşlülüğü, bir dalında Shakespeare'in şiirdeki kibarlığı ve nezaketi, bir dalında Mozart'ın akustik lezzeti, bir dalında çağlar ötesini hayal eden Da Vinci'nin geniş ufku, bir dalında Bill Gates ve Steve Jobs'ın hayal gücü olsun. Öyle bir ulu çınar olsun ki, gölgesinde dinlenen hangi dala bakarsa orada görmek istediği rüyayı görsün. Hep beraber bu rüyayı görmek dileğiyle. Teşekkürler.